Şirin!
Ya ne oluyor ya? Ne yapıyorsun Baran gece gece?
Ben de onu diyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyor gibi görünüyorum? Uyuyorum.
Onu demiyorum. Bana ne yapıyorsun diyorum, bana. Kız zalimin kızı. Ya bu kadar güzel olunur mu ya? Arkadaş insan uyurken bile böyle güzel olur mu ya? Az güzel ol, az.
Beni bu laflarla kandıramazsın. Vallahi de billahi de kapattıracağım o tüneli, göreceksin.
Hele hele. Kız ben senin için o sıra dağları deler, beş şeritli otoban yolu yaparım. Sen o tünele kapatsan ne olur da?
Ama böyle olmaz. Ya her gece gelip beni mi izleyeceksin?
Evet, izliyorum. Zaten seni çocukluğumdan beri izliyorum.
O ne demek ya? Ay bir de özün de kabahatinden büyük.
Ne kabahati ya? Seni izlemek kabahat mi Şirin'im? Hatırlıyor musun? Küçükken Dilo'yla birlikte yayladaki dereye gitmiştiniz. Orada çimiyordunuz. İşte orada sizi izliyordum ben. Ya bu yakından değil ha, böyle uzaktan yani.
Ne? Ya o ne demek ya? Bir de röntgencilik mi yapıyordun?
Allah Allah. Güzele bakarak sevap işliyordum diyek.
Ona bakmak değil, ona röntgencilik diyoruz canım.
He iyi tamam tamam. Zaten müstahakkımı vermiştiniz. Ah böyle bir taş atmıştınız çallara da kafamı yarmıştınız.
Ha, şimdi hatırladım. Ya ama biz o çalıların arkasındakini ayı sanmıştık.
He. O ayı bendim işte sevgilim.
Ama böyle olmaz. Yani abimlerden biri görecek, taşla falan da kurtaramayacaksın o zaman.
Of işte söyle ben neydim? Aşağı tükürsem bıyık, yukarı tükürsem sakal.
O öyle değil, şaşkın.
Ah, neyse ne işte. Bak düşün artık ne haldayım. Ah be Şirinim, ah be gülüm. Şimdiki aklım olsaydı var ya, bu suçların hiçbirini işlemezdim. Yani yaşananları değiştirmek için var ya, her şeyimi verirdim.
Beni o kadar çok mu seviyorsun?
Sen ne diyorsun kız? Ben seni özgürlüğümden vazgeçecek kadar seviyorum. Sana bir şey değil mi? Sen olmasaydın var ya, ben şimdi dünyanın ta bir ucundaydım. Bütün bu kaçaklık, göçeklik hepsi bitmişti. Şimdi şu dünya güzeli bir çift göz için kuyruğu sıkışmış püssük gibi kaldım bu konakta.
Püsüm benim.
Ya.
Ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum.
Baran?
Çiçeğim.
Ne oldu? Canın sıkkın gibi.
Gibi mi? Sıkıntıdan ölüyorum Kur'an'ıma Şirinim. Ya öyle sıkılıyor ki yüreğim. Allah'ıma yüreğim bedenime beş beden büyük geliyor yeminle.
Bir şey mi oldu?
Kaçağım daha ne olsun gülüm? Yemin ederim var ya şu konaktan da, müsellimhaneden de daral geldi bana ya, yetti artık. Lan fıstık gibi sevgilim var, elini tutup şurada rahatça gezemiyorum.
Yani ne yapalım? Yani bir süre böyle idare etmek zorundayız.
İdare edemem Şirin, İdare edemem.
Peki böyle bir arada olmamız yetmiyor mu senin için?
Bu nasıl söz kız? Yetmez mi? Senle her yer cennet bana. Ama işte gönül rahatlığıyla elini tutup şurada gezsem bütün dünya cennet olacak. İşte kıllayacak cennette tıkılıp kaldık.
Hadi gel portakal bahçesinde biraz yürüyelim de cennetimiz genişlesin ha.
Tamamdır. <laughs> Genişlesin genişlesin tabii. Yani sonuçta korkunun ecele faydası yok değil mi? Ama böyle daha da genişlesin, daha daha.
Nasıl olacak?
Seni konağın dışına çıkaracağım. Piknik yapak.
Piknik mi? Ama nerede?
Ya benim bildiğim harika sote bir yer var gülüm. <laughs> Ya sen geliyorsun mu gelmiyor mu onu söyle.
Ya ben seninle her yere gelirim ama ya yakalanırsan?
Yakalanmam. Kurban olurum ben sana. Sen beni mi düşünüyorsun ha? Hadi.
Ayrıl, ayrıl. Ya, ya Baran bıraksana, vallahi kıracaksın kemiklerimi.
Ya üşüme diye gülüm ısıtıyorum.
Ama baksana o kadar soğuk bile değil ya. Bırak beni, bırak. Oğlum bırak da bir nefes alayım ya. Ay.
O zaman dans edek, ısınırık.
Burada mı?
Vallahi gülüm gönül isterdi sana Çukurova'nın en güzel mekanına kapatayım ama işte serde kaçaklık var. Artık burayla idare edeceksin.
İdare edemem Baran, idare edemem.
Keşke hep böyle kalabilsek. Keşke seninle böyle bir yerde yaşayabilsek Şirin'im. Ya da yok. Issız bir adada yaşasak. Ben balık tutar, odun toplarım. Sen de evimizi bekler, çocuklarımızı büyütürsün. Böyle meşe ağaçlarının, ceviz ağaçlarının içinde minnacık böyle senin gibi şirin bir evimiz olsa. İçinde sen, ben, çocuklarımız yaşasak. Bir de bacamız tütse yeter. Mutlu, mesut, yaşar giderik.
Ya şimdi bölmek istemiyorum seni ama sen kaçakken biz bunları nasıl yaşayacağız acaba?
Doğru diyorsun. Bak hele gülüm, diyorum ki benim teslim olacağım yok. Acaba yeni bir yüz nakli mi yaptırsam?
Saçmalama Baran.
Evet doğru diyorsun, saçmaladım. Şimdi tıp dünyası benim gibi yakışıklı yüzü nerede bulacak da nakledecek.
Yani aslında böyle daha yakışıklı birinin yüzünü nakletseler olabilir ya. Ben sevdim bu fikri.
Mustafa! Ne oluyor ya? Öyle biri mi var? Öyle biri varsa söyle hemen yüzünü gözünü pert edeyim.
Ya sen şu an olmayan birinin olmayan yüzünü mü kıskanıyorsun acaba? Ha?
Ya ben seni her şeyden kıskanıyorum.
Ya sen şimdi dalga geçmeye bırak da bu kaçaklık işine nasıl bir çözüm bulacaksın onu düşün.
Ya aman gülüm boş ver ya. Bırak dağınık kalsın. Yani akışına bırakak. Zaten beni çoktan unutmuşlardır. Koca devletin işi gücü yok. Benim peşime mi düşecek? <laughs> Bu ses?
Ya korkma, ambulans sireni sesi bu.
Ya ambulansla jandarma sirenini ayırabiliyoruz herhalde. Anamı sikeyim.
Ya düzgün konuşsana.
Jandarma! Şirin! Jandarma! Şirin'im!
Ya ne yapıyorsun? Bir dakika dur bir sakin.
Evde görüşürük gülüm.
Ya Baran gittiler. Ya Baran gel buraya, gittiler. Ya. Ya Baran ya.
Şirin!
Baran sen misin?
Ben benim de. Sen sen misin? Tek misin yani?
Ya evet tekim de sen neredesin?
Eminsin değil mi? Takip edilmeyin.
Ya evet eminim de senin bu halin ne?
Son derece korkusuz bir delikanlı olduğumdan kaçarken rastlamış olduğum dağdır, tepedir, bahçedir, lağımdır hepsine daldım. Sonuç bu.
<laughs> Korkusuz kaçak ha? Of bundan var ya ne biçim film ismi olur ha.
Sen maytap mı geçiyorsun benimle gülüm ha? Ya ben ne yapıyorsam senin için yapıyorum ha. Teslim olmuyorsam da şu gül yüzünden mahrum kalmamak içindir.
Ya tamam ya tamam aşkım tamam. Yani ben şaka yaptım sadece.
Tamam tamam. Öpersen barışırık. Bu ne bu?
Öpücük.
Allah Allah.
Hı.
Ya ben senin için dağları, tepeleri aşmış gelmişim. Gece gece köpeklerle boğuşmuşum. Senin... Bu, bu ne?
Beğenemedin mi?
Estağfurullah.
Hı.
Tövbe de senden geleni beğenmemek ne haddime. Ama biraz daha yakından olsa daha iyi olur. Hı?
Ya üf, sen de var ya iyice şaşırdın ne yapacaksın ya. Ben seninle nasıl baş edeceğim?
Öperek işte. Hı.
Baran. Acaba yani acaba diyorum. Bir hamama falan mı gitsen?
Öf! Hamamda mı öpeceksin çılgın?
Ya saçmalama Baran. Ya bak söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama ya çok fena kokuyorsun.
Vallahi mı? Abo. Tamam tamam ben gideyim hamama yıkanayım. Gece zaten geleceğim yanına.
Ya bak ya.
Tamam tamam kızma ya. Hadi gittim ben. Aşkım, sevgilim. Ne?
<laughs> Korkusuz kaçak.